Altın yatırımı. Altın ticari amaçla ve yatırım aracı olarak kullanılmasının yanı sıra dünyadaki merkez bankaları tarafından rezerv olarak tutulmaktadır. Merkez bankaları tarafından yüklü miktarda altın alımı ya da satışı yapılması da altın fiyatlarını etkileyebilmektedir. Altının değeri dolara endeksli olduğu için altına özgü dinamiklerin yanı sıra dolara özgü dinamikler de altın fiyatını etkiler. Küresel piyasalarda doların güçlenmesi altın fiyatının düşmesiyle, doların zayıflaması altın fiyatının artmasıyla sonuçlanabilir. Hisse senedi, tahvil gibi yatırım araçlarının fiyatlarının düşmesine neden olan gelişmeler genellikle altın fiyatlarında yükselişe neden olmaktadır. Tarihsel olarak bakıldığında da altın fiyatlarının diğer yatırım araçlarının fiyatlarıyla genellikle negatif bir ilişkiye sahip olduğu görülür. Örneğin bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dünyadaki hisse senedi fiyatlarında düşüş, altın fiyatlarında artış yaşanmışken, bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksanlı yıllarda tam tersi gerçekleşmiştir. Diğer yatırım araçlarıyla arasındaki bu negatif ilişki nedeniyle altın, portföylerini çeşitlendirmek isteyen yatırımcılar için uygun bir yatırım aracı olarak görülmektedir.